Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah son peygamber olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı seçmiş ve ona son ilahi buyruk olarak seçtiği Kur'an-ı Kerim'i vahyetmiştir. Müslümanlar olarak Allah Resulü Aleyhisselam'ın son peygamber olduğuna haricen bir delil aramak gafletine düşmeyiz. Daha önceki kitaplarda Efendimiz Aleyhisselam'ın geleceğinin haber verildiği Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Tevrat ve İncil'in tahrif edilmemiş hallerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den fazlaca bahsedildiğini anlamak çok kolay. Çünkü bugün mevcut bozulmuş hallerinde bile fazlasıyla yerde Peygamberimiz Aleyhisselam'a işaret eden bölümler var. Demek ki o kadar çok yerde bahis vardı, sile sile bitiremediler. Ona rağmen Peygamberimiz Aleyhisselam'ı işaret eden bazı kısımlar bugüne geldi. Şahsi kanaatim olarak bugün mevcut tahrif edilmiş Tevrat ve İncil'i Peygamberimiz Aleyhisselam'ın nübüvvetine ispat olarak göstermek için fazlaca mesai harcamanın doğru olmadığı fikrindeyim. Yalnız bu yanlış anlamaya açık, hassas bir konu olduğundan iyi anlaşılmalı. Söylemek istediğim, mevcut Tevrat ve İncil'de bulunan bölümleri Müslümanlara bir takviye delil olarak göstermek gayretidir. Yoksa Yahudi ve Hristiyan için bu söz konusu değildir. Bir Müslümana Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hak peygamber olduğunu anlatmak için Tevrat ya da İncil'i delil göstermek kabul edilemez bir yanlıştır. Bu belki Yahudi ve Hristiyanlar için yapılabilir. O şekilde dahi böyle bir tebliğ metodu sağlıklı değildir. Elbette ellerinde kutsal kitap olarak tuttukları, okudukları mevcut Tevrat ve İncil'de son peygamber olan Efendimiz Aleyhisselam'ın haber verildiği yerleri onlara göstermek bazıları için faydalı olabilir. Yoksa bir Müslümanın böyle bir şeye tenezzül etmesi düşünülemez. Neden böyle düşündüğümü ilgili söyleyeceklerimi sona saklayarak öncelikle Kur'an-ı Kerim'den bu konuyla ilgili birkaç ayet göz atıp ardından mevcut tahrif edilmiş Tevrat ve İncil'de bulunan konumuzla ilgili kısımlardan bahsedeyim. Kur'an-ı Kerim'de kendilerine kitap verdiğimiz kimseler onu, o peygamberi kendi oğullarını tanımakta oldukları gibi tanırlar. Buna rağmen şüphesiz onlardan bir fırka kendileri bile bile gerçekten hakkı gizlerler. Bakara Suresi 146. ayet itibariyle onların bu ihbarla onların özellikle bilgi sahibi olanların kendi kitaplarını bilerek muhalefet ettiklerini öğreniyoruz. Ayrıca Allah'ın ey ehli kitap, siz hakikati görüp durduğunuz halde niçin Allah'ın ayetlerini inkar ediyorsunuz? Ey ehli kitap, niçin siz bile bile hakkı batıl ile karıştırıyor ve hakkı gizliyorsunuz? Ali İmran Suresi 70 ve 70. ayeti hitabıyla gerçeklerin üstünü örttüklerinden haberdar oluyoruz. Vatikan'ın Papalığa ait kütüphanesinin açılmayan gizli bölümlerinde kim bilir hangi yazılı nüshalar, metinler saklanıyor. Bunların hiçbirine haberimiz yok.
Yüce kitabımızda hani Meryem oğlu İsa, ey İsrailoğulları, muhakkak ki benden önce gönderilmiş olan Tevrat'ı tasdik edici ve benden sonra gelecek ismi Ahmet olan bir peygamberin müjdeci olarak olmak üzere size Allah'ın gönderdiği bir peygamberim demişti. Fakat İsa onlara mucizelere gelince bu apaçık bir sihir dediler. Saf Suresi 6. ayetinde İsa Aleyhisselam'ın gelecek olan son nebiyi müjdelediğini öğreniyoruz. Üstelik Hristiyanlığın mevcut kutsal kitabı olan İncil'in bir adının müjde olduğunu ve İncil'de İsa Aleyhisselam'ın da müjdeci olarak anlatıldığını da görüyoruz. Elimize İncil aldığımızda kapağında İncil'le beraber tercümesi olan müjde kelimesini okuyunca onların içinde oldukları tezatlara şaşırıp kalıyoruz. Tezatlar dedim çünkü konumuz olmadığı için çok değinmeyeceğim. Fakat tahrif edilmiş İncil'de bulunan onlarca tezat içerisinde Tanrı kabul eden İsa Aleyhisselam'ın ölümünden bahsediyor olması daha yeterlidir. Ölümlü bir Tanrı'ya inanan insanlara gerçeği anlatmanın zorluğu aşikardır. Öncelikle şunu belirtmeliyim. Biz Müslümanlar Tevrat ve İncil'in orijinalini kabul ediyoruz. Bugün mevcut tahrif edilmiş halini reddediyoruz. Tevrat ve İncil'den bahsederken içerisinde yazılı metinler için sure yerine bölüm, ayet yerine cümle ifadesini kullanıyorum. Gerçi İncil'de bir cümleden bahsederken ayet diyecek olsak da bunun bizim inandığımız anlamda ayet olarak kullanmadığımız için sorun teşkil etmez. İncil ve Tevrat'tan örnekler verdiğimizde bunun sebebi Yahudi ve Hristiyanların inandıkları metinler olmasıdır. Yoksa bunu mevcut Tevrat ve İncil'i tasdik ettiğimiz için yapmıyoruz. İncil'de Yuhanna 1. bab 19, 20 ve 21. cümlelerde bir peygamber beklentisinde içinde oldukları şöyle anlatılıyor. Yahudiler Yahya'ya sen kimsin diye sormak üzere Kudüs'ten kahinlerle Levilileri gönderdikleri zaman Yahya'nın tanıklığı şöyle oldu. Açıkça konuştu, inkar etmedi. Ben Mesih değilim diye açıkça konuştu. Onlar da kendisine öyleyse sen kimsin, İlyas mısın diye sordular. O da değilim dedi. Sen beklediğimiz peygamber misin sorusuna hayır cevabını aldı. Yine İncil'de Yuhanna 14. bab 16 ve 17. cümlelerde İsa Aleyhisselam'ın dilinden gelecek Nebi şöyle haber veriliyor. Ben de babadan dileyeceğim ve o sonsuza dek sizinle birlikte olsun diye size bir başka yardımcı, gerçeğin ruhunu verecek. Dünya onu kabul edemez. Çünkü onu ne görür ne de tanır. Siz onu tanıyorsunuz çünkü o aranızda yaşıyor ve içinizde olacaktır. Yuhanna 14. bab 26. cümlede ama babanın benim adımla göndereceği yardımcı kutsal ruh size her şeyi öğretecek, bütün söylediklerimi size hatırlatacak. Yuhanna 14. bab 29 ve 30. cümlelerde bunları size şimdiden her şey olup bitmeden önce söyledim. Öyle ki bunlar olunca inanasınız. Artık sizinle uzun uzun konuşmayacağım. Çünkü bu dünyanın egemeni geliyor. Onun benim üzerimde hiçbir yetkisi yoktur.
Yuhanna 15. bab 26 ve 27. cümlelerde babadan size göndereceğim yardımcı, yani babadan çıkan gerçeğin ruhu geldiği zaman o bana tanıklık edecek, siz de tanıklık edeceksiniz. Çünkü başlangıçtan beri benimle birliktesiniz. Yuhanna 16. bab 7 ve 8. cümlelerde size gerçeği söylüyorum. Benim gidişim sizin yararınızadır. Gitmezsem yardımcı size gelmez ama gidersem onu size gönderirim. O gelince dünyanın günah, doğruluk ve gelecek yargı konusundaki suçluluğunu dünyaya gösterecektir. Yuhanna 16. bab 12, 13 ve 14. cümlelerde size daha çok söyleyeceklerim var ama şimdi bunlara dayanamazsınız. Ne var ki o, yani gerçeğin ruhu gelince sizi her gerçeğe yöneltecek. O kendinden konuşmayacak. Yalnız işittiklerini söyleyecek ve gelecekte olacakları size bildirecek. O beni yüceltecek çünkü benim olandan alacak ve size bildirecek. Evet. Günümüz Hristiyanların ellerinde tuttukları, okuyup kabul ettikleri tahrif edilmiş İncil'de Efendimiz Aleyhisselam müjdeleyen bu haberler var. Verdiğimiz bu örnekler açıkça anlaşılır şekilde olan haberler. Resulullah Aleyhisselam'ın şahsi özelliklerini, tebliğ metodunu, yaşayışını, mücadelesini, cihadını, bulunduğu coğrafyayı, karşısına çıkan zorlukları ve ashab-ı kiram radıyallahu anh'ı işaret eden haberlerin sayısı 100'den fazla. Onları zikretmiyorum. Çünkü onları söylediğimizde belki siz tevil ediyorsunuz diyebilirler. Öyle değil de böyle anlamak gerekir diye karşı görüş ortaya koyabilirler. Oysa direkt olarak Peygamber Aleyhisselam'a haber veren ayetler zaten apaçık ortada. Onun için o bölümlerden burada bahsetmeye gerek yok. Bahsetmeyeceğim. İncil için söz konusu olan durum mevcut tahrif edilmiş Tevrat için de aynıdır. Tevrat'ta İncil kadar açık olmasa da Efendimiz Aleyhisselam'ın gelişini ve yaşadığı coğrafya, şahsi özelliklerini haber veriyor. Tevrat'ta Tesniye 30. bab 1 ve 2. cümlelerde Tanrı adamı Musa ölümünden sonra İsraillileri kutsadı. Şöyle dedi: Rab Sina Dağı'ndan geldi, halkına Seyir'den doğdu ve Paran Dağı'ndan parladı. On binlerce kutsayla birlikte geldi. Sağ elinde halkı için alev alev yanan ateş vardı. İfadesiyle 3 nebiden Aleyhisselam haber veriyor. Ayette geçen yer ismi var. 3 ismi var. 3 tane yer ismi var. Sina, Sayır ve Paran. İlk olarak adı geçen Sina, Musa Aleyhisselam'a Tevrat'ın verildiği yerin adıdır. İkinci olarak adı alınan Sayır ise İsa Aleyhisselam'ın yaşadığı bölgedir. Üçüncü ve son olarak haber verilen Paran Dağları ise Efendimiz Aleyhisselam'ın yaşadığı ve vahyin geldiği yer olan Mekke'dir. Paran Mekke'nin eski adıdır. Bunu sadece biz söyleyecek olsak uyduruyorsunuz diyebilirler. Oysa Mekke'nin eski isminin Paran olduğunu ispatlanan biri de Tevrat'ın kendisidir.
Şöyle ki Tevrat'ta Tekvin 20. bab 17 ve 20. cümleler arasında şu ifade var. Tanrı oğlanın sesini duydu. Tanrı meleği göklerde Hacer'e nen var dedi. Hacer diye seslendi. Korkma çünkü Tanrı'nın çocuğunun sesini duydu. Kalk oğlunu kaldır, elini tut. Onu büyük bir ulus yapacağım. Sonra Tanrı Hacer'in gözlerini açtı ve Hacer bir kuyu gördü. Girip tulumunu doldurdu. Oğluna içirdi. Çocuk büyürken Tanrı onunlaydı. Çocuk çölde yaşadı ve okçu oldu. Paran çölünde yaşarken anası ona Mısırlı bir kadın aldı. Ayette bahseden çocuğun İsmail Aleyhisselam olduğu, Zemzem'in ortaya çıkışı anlatıldığı ve İsmail Aleyhisselam'ın Mekke'de yaşadığı, evlendiği hakkında bilgi bir ihtilaf olmadığına göre Paran Mekke demektir. Yani Tevrat 2 kere 2 4 eder dersinde açık bir ispatla son peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin haberini veriyor. Ayrıca bu metine geçen onu büyük bir ulus yapacağım ifadesi İsmail Aleyhisselam'ın soyundan gelen Peygamber Aleyhisselam'a bir işarettir. İsmail Aleyhisselam'ın soyundan geldiği ve büyük bir ümmet olduğu iddiasında başka kimse çıkmadığına göre bu iddianın sahibi olarak Efendimiz Aleyhisselam tasdik etmektedir. Bunların yanında Tevrat'ta geçen on binlerce kutsayıyla birlikte geldi ifadesi sahabe-i kiram radıyallahu anh'a sağ elinde halkı için alev alev yanan ateş vardı ifadesi de Resulullah Aleyhisselam'ın cihat edeceğine işarettir. Evet, görüyoruz ki her ne kadar asırlarca hahamların ve papazların eliyle tahrif edilmiş olsalar da mevcut Tevrat ve İncil'lerde Allah Resulü Aleyhisselam'ın gelişini haber veriyor. Şimdi başa dönecek olursak, şahsi kanaatim olarak tahrif edilmiş Tevrat ve İncil, Peygamber Aleyhisselam'ın nübüvvetini ispat olarak göstermekle uğraşmayı doğru görmediğimden bahsetmiştim. Bu karşımıza bir Yahudi ve Hristiyan çıktığında arkadaşım gel senin inandığın kitaba bir göz atalım demeyeceğimiz anlamına gelmez. Lakin onları ikna için sadece bu kadarla yetinmeyerek ve onlar kendi kitaplarının haberini anlamadığında o yönde delil getirmekte çok fazla ısrar etmemektir. Çünkü ortada apaçık bir gerçek var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş, yaşamış ve ardında kamilen teslim edilmiş İslam ile vazifesini tamamlayarak dünya hayatına veda etmiştir. Ortada 14 asırdır ellerinden geleni yapmalarına rağmen mucize oluşunun geri olarak hiçbir kayıp vermeden duran Kur'an-ı Kerim var. Hayatın her alanını öğreten, şekillendiren, örnek olan sünnet-i Resul var. Oysa Tevrat ya da İncil'i ele aldığında metin konusunda yaşanan şaibelerin dışına baktığımızda bir hayat çizme konusunda iddiaları yok. Yine aynı şekilde ne Tevrat'ta anlatıldığı şekilde Musa Aleyhisselam'ın ne de İncil'de anlatıldığı şekilde İsa Aleyhisselam'ın ne yasa koyucu ve insan ilişkilerinde rehber olucu vasıfları yok. Halbuki Efendimiz Aleyhisselam devlet başkanı, komutan, eş, baba, dede, kayınpeder, damat, kardeş, arkadaş, komşu, öğretmen, tüccar olarak örnek olmuştur. Onun şahsi hayatı Kur'an-ı Kerim ve sahabe-i kiram radıyallahu anhum yani topyekün İslam apaçık ortadadır.
Elbette kendi kitaplarında yazanı görmeyenler, hatta kitapların adının neden müjde olduğunu düşünmeyenler İslam'ı da görmezden geleceklerdir. Tevrat'ta Yeşaya 42. bab 4. cümlede yeryüzünde adaleti sağlayana dek umudunu, cesaretini yitirmeyecek, kıyı halkları onun yasasına umut bağlayacak diyor. Peygamber Aleyhisselam'ın dünyanın tamamına davetine ulaşacağı haber veriliyor. Kendi kitaplarında bu bölümü görmezden gelenlerin İslam'ı görmemeleri gayet normaldir. Elinde tuttuğu, okuduğu, inandığı kitaptan habersiz olanların etraflarına objektif bakıp hak dini görememeleri anlaşılamaz bir durum değil. Biz yine de her şeye rağmen onlara tebliğ yapmaya devam edeceğiz. Allah'ın kainattaki ayetlerini ve mushaf haline gelmiş ayetleri olan Kur'an-ı Kerim'i göstereceğiz. Yaşayan Kur'an olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıtacağız. Hepsinin hidayet için durmadan, yorulmadan çalışacağız. Onlar İslam olursa tüm dünyaya barış gelecek ve bu kaos ortamından kurtulacağız inşallah. Velhamdülillah.